Selamünaleyküm, merhabalar. Herkesin çarşısı pazar olsun. Herkese sevgiler, selamlar. Abiler yeni kuşlar getirdim. Çok ucuza uyguna şimdi bunları size sahiplendireceğim. Burada on tane Mardin var. iki tane kelebek var. Kelebeklerden bir tanesi şu. Bir tanesi de şu Mustang renginde olan, Kızılderili atı renginde olan. Bunlar galiba anladığım kadarıyla kardeşler. on tane de Mardin var. on tane de Mardin var. İçlerinde çok şekil kuşlar var. Mesela şu arka taraftaki genç dişi mavi, çingene mavi çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Mesela adam kuş sözü veriyor. E kendi kuşunu verse olmuyor. Ne yapar? Bu kuşları alır hediye eder veya evladına hediye eder, yeğenine hediye eder, mahalledeki çocuklara, gençlere hediye eder, e, sevindirir. Alın. Bana ucuz geldi. Ben de ucuz veriyorum abiler. Alın değerlendirin. Bu, bu kadro sadece ama sadece iki bin liraya. Tanesi e, tanesi yüz elli yüz altmış liraya falan geliyor ya. yüz elli yüz altmış liraya geliyor. on tane Mardin var. iki tane de kelebek var. Kelebek kardeşler var. Alın değerlendirin. Alın değerlendirin. İçlerinden bir tane he, kendiniz aldınız. İçinden bir tane çıktı. Ne mutlu size. Ne mutlu size. Yani içinden bir tane beğendiğiniz kuş çıktı. Ne mutlu size. İçlerinden sadece şu kuşu bir ayağını aksatıyor. Tele sıkıştırmış olabilir. Ayağını başka bir yere sıkıştırmış olabilir. Veya takla atacağım diye bazen ayağını inceltiyorlar. Veya e, ölüyorlar. Hatta ölüyorlar. Takla kuşu. Şu kuşun güzelliğine bak ya. Yani şu fiyatlara pazarda bulamazsınız abim benim. Aslan abilerim bu fiyatlara pazarda yok yok. Bu fiyatlara şu kadroyu pazardan toplayamazsınız. İmkansız. İmkansız. Her zaman dediğim gibi çalan vermez, yerde bulan vermez kardeşim. Al çoluğunu, çocuğunu, evladını, yeğenini, amcanı, teyzeni, herkesi sevindir. Al. Kaç lira dedik? Sadece iki bin lira. Kaçırma abi. Kaçırma. Vardır tabii ki işlerinde oyunlar. Kaçırma abicik. Kaçırma abicik. Kaçmaz bunlar. Kaçmaz. Kaçmaz. Çıtırlar. Çıtır. Araba bak araba. Çıtır çıtır bunlar. Çıtır çıtır. Alın. iki üç kişi lokantaya girseniz lokantaya vereceğiniz para değil ya. Vallahi değil. Biliyorsunuz yani ne demek istediğimi. Bugün bir büyük boy pizza altı yüz altı yüz yedi yüz lira olmuş. Alın size pizza parasına pizza parasına oyun kuşları, sporcu oyun kuşları alın. Kaçıran kahrolsun, kaçıran üzülsün. Daha ne diyeyim abim?